Bu yollara çıktım. Belki seni geri bulurum diye. Bulamadım ki nerede olduğunu. Beni bırakmıştın çok önceden. Oy oy. Neden sevmiştim ki seni, kendime bunu yaptım bilmiyorum. Keşke seni tanımasaydım. Tek duam buydu biliyor musun? Şu an ne yapsam bilmiyorum. Anlamıyorum. Bu kadar.
Bunca gamı, bunca derdi Mevlam yalnız bana mı verdi? Bunca gamı, bunca derdi Mevlam yalnız bana mı verdi? Eller muradına erdi, yine cananım gelmedi. Eller muradına erdi, yine cananım gelmedi. Erisin dağların karı, geçti ömrümün baharı. Ecel kapımı çalmadan durma gel ömrümün varı. Erisin karların dağı, geçti ömrümün baharı. Ecel kapımı çalmadan durma gel ömrümün varı.
Bilmezsin neler anlattığımı. Hiçbir zaman anlamayacaksın. Bir kere beni dinlesen anlayacaksın derdimi. Ama dinlemiyorsun. Bıraktın beni önceden gittin gibi. Bırakmak bu kadar kolay demek. Sevmek bu kadar basit. Eskisi gibi değil. Gönül verdiğin aşklar artık eskisi gibi değil be. Birini sevince harbi seviyorsun. Ama demek onlar sana karşı hissetmiyor. Çok yola çıktım.
Takatim yok yürümeye, gidip cananı görmeye. Takatim yok yürümeye, gidip cananı görmeye. Can başladı çürümeye, yine cananım gelmedi. Can başladı çürümeye, yine cananım gelmedi. Erisin dağların karı, geçti ömrümün baharı. Ecel kapımı çalmadan durma gel ömrümün varı. Erisin dağların karı, geçti ömrümün baharı. Ecel kapımı çalmadan durma gel ömrümün varı.